Orta Doğu'da sular bir türlü durulmuyor. Durulmadığı gibi yeni bir savaş, daha doğrusu yeni bir karmaşa başladı. Bu da Heyetül Tahrir Şam denen HTŞ isimli örgütün başını çektiği ama diğer örgütlerin de olduğu, aslında Suriye Milli Ordusu'nun, SMO'nun da katılmış olduğu çok büyük bir harekat gerçekleştiriliyor şu anda. Dün başladı gece saatlerinde ve Halep yakınında birçok noktayı ele geçirdiler. Yaklaşık 32 köyü, 2 köy daha alındı biraz önce, 34 köy, Halep'e 5 kilometre kadar yaklaşan muhalif bir ordudan söz edebiliyoruz. Ancak şöyle bir durum var arkadaşlar. Şu anda Rusya ve Suriye rejimine bağlı uçaklar İdlib'i bombalamaya başladılar. Aynı zamanda HTŞ'nin ele geçirdiği yerler, oradaki birlikleri de bombalıyorlar havadan. Fakat Türk askeri birlikleri hem sınırda hareketlendi, orada teyakkuz durumundalar ve Suriye topraklarındaki Türk birlikleri de teyakkuz durumunda bekliyorlar harekata. Yani herhangi bir durumda özellikle Türk birliklerine yönelik saldırı olursa gereken karşılığın verileceği bildiriliyor. Peki burada kim ne tarafta, kim nerede? İşte sorun şu. Şu anda her ne kadar bir karmaşa ve HTŞ çok öne çıkmış gibi görünse de aslında SMO'nun da dahil olduğu bir harekat söz konusu. Yani burada bir stratejik hamle yapılıyor. Bu Halep'e karşılık yapılıyor. Halep'i ele geçirmek amacıyla yapılıyor. Ha, geçirilebilir mi? Çok yaklaştılar, onu biliyoruz. Orada işte ki havaalanına çok yaklaştılar, askeri havaalanına. Ancak şey var, burada bir sıkıntı şu, Suriye'de bulunan İran birlikleri de bu işe dahil oldu. Onlar da Suriye rejiminin yanında yer alıyor. Aslında burada Türkiye gene sıkıntıya düşmüş durumda. Çünkü İdlib'den bir göç başladı. İdlib bombalanıyor şu anda. O muhaliflerin olduğu yer. Her zaman yaptığı gibi Rusya ve Suriye rejimi orayı bombalıyorlar. Şimdi tabii daha ilginç olan ne? Onu söyleyeyim. Düşünün, İsrail her girdiğinde Suriye topraklarına sessiz kalan Rusya bir anda canavar gibi şu anda ortaya çıktı. Veya İsrail kendi topraklarını şu anda sürekli bombalayan bir Suriye rejimi fare gibi saklanırken şu anda bu dediğimiz gruplar ayaklanınca SMO yani Suriye Milli Ordusu'nun başını çektiği gruplar oraya doğru ilerleyince canavar kesildiler. Ha şu denebilir, Esad'ın kendi toprağı, tamam, İsrail'in bombaladığı yerler de Esad'ın toprağı, PKK'nın bulunduğu bölgeler de Esad'ın toprağı ama görüyoruz ki orada PKK, Esad, Rusya, Amerika işbirliği var. Yani burada sadece Amerikan işbirliği değil, bunların hepsiyle işbirliği yapan bir PYD dediğimiz yapı var. Daha da önemlisi İran'la da işbirliği yapılıyor orada. Yani bir tarafta öbür topraklarda savaşıyorlar, burada işbirliği yapılıyor. Yani buradaki bütün bu işbirliğinin toplamı aslında Türkiye'ye karşı. Türkiye şu anda kendi birliklerinin yakınına doğru ateş eden Suriye rejimine karşı karşılıklı bir takım, hani devamlı değil ama uyarı ateşleri yaptığını biliyoruz. Yani Suriye rejimini uyarıyor. Uçaklar teyakkuz durumunda, yani o durumda artık Rusya hava sahasını açsın açmasın, Rusya'yı karşısına alma pahasına Türkiye oradan içeri girer. İşler çok karışık arkadaşlar. Yani şu anda işler gerçekten çok sıkıntılı. İşte bu şu anda yabancı basına bakıyorum. Mesela Independent HTŞ'yi öne çıkarmış. Biliyorsunuz HTŞ El-Kaide bağlantılıydı bir zamanlar. Daha sonra işte isim değiştirdi. HTŞ ismini aldı. Biz onlarla ilgimiz yok dendi falan ama HTŞ özellikle öne çıkarılıyor ki işte burada tekrar El-Kaide harekete geçti. Hadi bunlara karşı PYD'ye de destek verelim. Bir taraftan o desteği verecekler. Diğer taraftan işte Suriye, Rusya hepsi bir olup bir şekilde muhalifleri ezme yoluna gidiyorlar. Çünkü muhaliflerin, hani Suriye Milli Ordusu'nun kontrolü bildiğiniz gibi Türkiye'nin üzerinde. Yani Türkiye'nin elinde. Şimdi bakın Independent ne diyor? Esad'a ait ağır silahları ele geçirdiler. Askeri araçları ele geçirip fotoğraf çektiriyorlar. Çok sayıda rejim askeri öldü. İdlib kırsalı şu an bombalanıyor ve çok sayıda insan göç etmeye başladı. Bunlar nereye gelecek? Kilis tarafına doğru, daha doğrusu Kilis'in hani Suriye tarafındaki kısmına doğru geldikleri biliniyor, söyleniyor buradaki anlatıma göre doğrudur. Ondan sonraki adım Kilis. Tekrar yeni baştan biz de yeni baştan yüz binlerce göçmen mi alacağız? Böyle mi olacak? Yani kasıtlı olarak burada Rusya'nın yaptığı harekat, Suriye'nin yaptığı harekat bir göç hareketiyle Türkiye'yi tekrar yeni baştan bezdirmek, belki de çökertmek anlamına da geliyor. Yani burada garip garip işler oluyor. Ne yazık ki satranç her coğrafi bölgede değişik şekilde uygulanıyor ve oynanıyor. Burada da bir satranç oynanıyor. Ölümcül bir satrançtan söz edebiliriz. Şimdi rejim karşıtı gruplar, Esad rejimindeki 32 köyün ismini saymış. 2 de işte bugün arttı 34. Daha da önemlisi Halep'e çok yaklaşmışlar. Askeri mevzilerini terk eden Suriye askerlerinin fotoğrafları var. Sosyal medyada paylaşıyorlar. Kaçıyor yani onlar. Reuters'ın haberine göre de muhalif güçler diyor, bu doğru haberi vermiş. Bu operasyonla Rusya ve İran İran'ın ve 2019'da Türkiye'nin üzerinde mutabık kaldıkları diyor, ayrılmış olan hani sakin bölge ya da ne bileyim barış bölgesi diye ilan ettikleri, hiçbir zaman barış olmayan İdlib gerginliğini yıkmış oldular. Yani o anlaşmayı da yıkmış oldular diyor. Peki buradaki olay şu: Rusya havadan bombalıyormuş, havadan uçaklarını havalandırmış. Biraz önce gene söyledim. Fink atarken orada İsrail, hiç hareketlenmeyen Rusya bir anda hareketlendi ve Suriye ordusu muhaliflerin üzerine harekete geçmiş. İşte uçaklar desteğinde, Rus uçakları desteğinde en büyük şeyin şu an çatışmanın Halep yakınlarında olduğu söyleniyor. Orada işte bir havaalanı var. Havaalanı ele geçirilmek üzere deniyor. Yani daha doğrusu Halep'in Neyrab askeri üssü var. Askeri havaalanı var. Oraya dronlarla saldırılmış. Yani bu muhalif güçler tarafından birkaç tane helikopter orada imha edilmiş. Pist kullanılmaz duruma gelmiş. Belli ki belli bir strateji güdülüyor. Bu strateji dahilinde de tabii ki harekat yapılıyor. Fakat benim asıl anlatmak istediğim şu arkadaşlar. Yani Suriye'de işler tekrar karıştı. Tamam, karıştı, güzel. Karıştı, her zaman karışıktı. Gene karışık. Fakat Türk sınırında da çok sabah, bilmiyorum dikkatinizi çekti mi, bir hareketlenme oldu. Yani bazı yerlere yansıdı bu haber bültenleri anlamında. Çok sayıda zırhlı araç Suriye sınırından içeri girdi. Kendi birliklerimizi takviye etmek amacıyla orada bulunan. Fakat oraya baktığımız zaman çok sayıda da polis zırhlı aracı görüyoruz. Yani bu da şunu gösteriyor. Belli ki muhalif güçler tarafından eğer belli yerler elde edilirse, orayı elde tuttuklarında orada düzeni sağlamak amacıyla da belki sivil hani leri bir kalkışma ya da benzeri bir harekatı bir şekilde yatıştırmak amacıyla Türk polis gücünün de oraya girdiğini görüyoruz, polis kuvvetlerinin, yani özel kuvvetler tabii bunların hepsi. Ama şu bir gerçek var, Türkiye'nin şu an hava savunma sistemleri var biliyorsunuz, hani yeni siperler, şunlar bunlar hepsi devrede. Ve uçaklarımızda biliyorsunuz atılan gene siper füzeleri ve benzeri füzeler var. Bunlar 400 kilometrenin üzerinde menzili var. Uçaklar kendi sınırlarımızın üzerinde tur atıyor ama herhangi bir durumda rahatlıkla oradaki herhangi bir hedefi, havadaki herhangi bir uçağı da vurabilecek durumdalar. Bunun karşılığında karşı taraftan Türkiye'ye karşı bir füze atışı ya da uçaklarımızı düşürmek amacıyla yapılan bir atışta gerçek anlamda Suriye ile savaş sebebi olacak. Açıkçası çok kritik bir saatler yaşıyoruz. Çok kritik saatlerden geçiyoruz. Yani her an Suriye ile tekrar daha önce yaşanmış olduğu gibi unutmayalım. Bizim 30 askerimizi şehit ettiler ve onun üzerine Türkiye işte savaşa girdi. Suriye ordusu 3500 Suriye askeri öldürüldü. Rakamları söylüyorum ben. Bu sefer daha korkunç bir karşılık verme durumunda kalır Türkiye. Rusya bu riski göze alabilir mi? Bunu da konuşalım. Rusya bu riski göze alamaz. Rusya şu anda evet belki oraları bombalıyor, o muhalif güçleri ezmeye çalışıyor ama Türkiye oraya müdahale ettiğinde, daha doğrusu karadan müdahale ettiğinde zaten herhangi bir harekette bulunabileceğini düşünmüyorum. Büyük bir hata olur. Yani Türkiye belki de şu anda Orta Doğu'da hani Rusya'nın sırtını dayadığı ülkelerden biri Türkiye. Yani Türkiye'yi kaybetmeyi göze alabilir mi? Bir, Türkiye ile savaşmayı göze alabilir mi? Türkiye ile savaşmak Ukrayna ile savaşmaya benzemez. Rusya için bir felaket olur. Felaket olur. NATO'nun da devreye girmesi demektir. Zaten bahaneye bakılıyor. Dolayısıyla Rusya bu riski göze alamaz. Belki de doğru zaman doğru saat olabilir bu, bilemiyoruz. Ama havadan bir müdahale olduğunda Türk uçaklarına karşı herhangi bir füze atışı meydana gelirse işte o zaman Türkiye ile Rusya, Türkiye'nin hava sahasını hiçbir şekilde dinlemeyen, Türkiye'nin içeri girdiğini ve o anda Rus uçaklarıyla Türk uçaklarının kapıştığını ve Suriye'yi saymıyorum bile. Suriye zaten artık devletlikten çıkmış, ordusu ordu değil, hiçbir şeyi yok. Yani görüyorsunuz kırık dökük grupların karşısında bile silahlarını bırakıp kaçan bir ordudan söz ediyoruz. Dolayısıyla Suriye yok, orada Rusya var, İran var. İran gene alttan alta Türkiye'nin arkasından hançerlemeye devam ediyor. O da onlarla birlikte hareket ediyor. Şu an gelen bilgiler o dönemde. O işte oraya doğru, Halep kırsalına doğru yürüyen, Halep'e doğru yürüyen o gruplara karşı koyanlar arasında İran devrim muhafızları oldu. Hatta iki tanesinin öldüğü açıklandı. Böyle bir durum ama belli ki bu harekat önceden planlanmış, çok hızlı hareket ediyorlar ve çok süratle ele geçiriyorlar. Yani Esad'ın askerlerinin olduğu bölgeleri ele geçirdiler. Boş köyleri ele geçirmiyorlar. Yani Esad'ın askerlerinin kontrol noktaları bir bir düştü. Şu an Halep düşebilir mi? Düşebilir. Fakat sonu ne olur? Yani orası çok şiddetli bir bombardımana uğrayabilir. Rus uçakları ve Suriye'nin kendi elinde kalan uçaklarıyla. Bunun da sonucu ne yazık ki Türkiye'ye doğru büyük bir göç dalgasının gelmesi demektir. Bu yüzden M5 karayolu var orada. M5 ve M4 karayollarını şeylerin, daha doğrusu Hem Türkiye'nin daha önceden burayı kontrol etme isteği vardı, devreye atılıyordu ama şimdi artık kontrol kime geçecek bilemiyoruz. Muhaliflere mi yoksa Rusya tamam mı alacak oranın kontrolünü, alabilmesi zor kara savaşında ve dolayısıyla orada büyük bir savaş yaşanıyor. O karayolunu ele geçirme konusunda muhalifler orayı da ele geçirmek üzere olduğu söyleniyor. Eğer orası ele geçirilirse hiç olmazsa oradan Türkiye'ye akacak olan, Türkiye'ye gelecek olan göç de bir şekilde o yol üzerinde engellenme şansı var. Aksi takdirde eğer Kilis yakınlarına gelip Suriye'nin Kilis tarafında tam karşısına konuşlanırsa ya maalesef onları tutup vuracak halleriniz yok. Siviller kapıya dayandı mı almak zorunda kalan bir Türkiye'den söz ediyoruz. İsrail gibi vuramıyorsun. Yani olmuyor. İşler karıştı. İşler karıştığı için de şu anda yapılacak tek bir şey var. Bekleyip göreceğiz ama bu çok da hani böyle rahat izlenecek bir olay değil. Bir tarafta İsrail'in PYD ile oluşturacağı bir biliyorsunuz o Davut yolu, Davut koridorunu hani engellemek amacıyla da bu harekat yapıldı. Onu söyleyeyim. Bu harekat aynı zamanda İsrail'in Davut yolu projesini de kesme amacıyla yapıldığı için oradan da İsrail'in önü kesildi. Çok değişik değişik aktörlerin devreye gireceği garip bir güne başladık ve gittikçe de gelişecek. Yani dediğim gibi her geçen gün yeni bir sürprize uyanıyoruz bu ülkede. Bakalım daha neler göreceğiz. İyi akşamlar.